Bakanlar Kurulu gelen talepler doğrultusunda yirmi iki ildeki bazı ilçe ve mahallelerde riskli alan olarak belirlenen bölgeler kentsel dönüşüm adı altında süratle yıkılarak yeni imar alanları açılmasına karar verdi. Bu kapsamda Hatay'da riskli alan ilan edilen bölgeler ise Antakya ilçesine bağlı Emek ve Aksaray mahalleleri oldu. Devletin işini ciddi anlamda kolaylaştıracak olan bu bölgelendirmenin Türkiye genelinde hangi illerin hangi ilçe ve mahallelerinde uygulanacağı netleşmeye başlarken riskli olarak belirlenen bölgelere artık çivi dahi çakılamayacağı ve çok kısa zaman içerisinde de yıkımların başlayacağı belirtildi. Belediyelerden gelen talepler sonrası Türkiye genelinde yirmi iki ilde riskli alan belirlemesi yapılırken en fazla yıkım kararı alınan iller İstanbul, Ankara ve İzmir oldu. Bakanlar Kurulu tarafından riskli alan olarak belirlenen mahallelerin sınırları içindeki tüm yapıların tapu kayıtlarına şerh konularak mal sahiplerinin mülkleri üzerindeki tüm tasarrufları geçici olarak durdurulurken iki bölü üç çoğunluğu aranmadan yıkım kararı çıkartılacağı öğrenildi. Yıkımların hak sahipleri belirlendikten sonra yapılan anlaşmalar sonrası gerçekleştirileceği, masaya oturmak isteyenlere ise evlerini yıkmaları için altmış gün artı ek süre verileceği belirtilirken tanınan süre sonunda yıkılması gerektiği halde mevcudiyetini koruyan yapıların yıkımının ise ilgili birimler tarafından gerçekleştirileceği ifade edildi. Bölgelerin bataklık ve çöküntü alanları gibi ileriye dönük risk arz edecek yerler üzerinde bulunması durumunda zorunlu olarak farklı bir rezerv yapı alanı olarak değerlendirileceğinin kaydedildiği açıklamada, riskli alan içerisinde risksiz bina bulunması halinde söz konusu binaların uygulama dışı tutulabileceği, ayrıca riskli alan ilan edilen bölgelerde yer alan proje ve uygulamalara yönelik imar ve yapılaşma işlemlerinin ise geçici olarak durdurulabileceği kaydedildi. Bakanlar Kurulu tarafından kararı alınan bölgelendirme çalışmaları kapsamında Hatay'da riskli alan ilan edilen bölgelerin Antakya ilçesine bağlı Emek ve Aksaray mahalleleri olduğu belirtildi.